8'de sağlık tüm hızıyla devam ediyor. Şimdiki konuğumuz ortodonti uzmanı Profesör Doktor Tancan Uysal. Hoş geldiniz hocam.
Merhaba, hoş bulduk Burcu Hanım.
Çok şıksınız bugün.
Ha, çok teşekkür ederim o sizin şıklığınız. Sağ olun, sağ olun.
Gerçekten İzmir'den böyle bir güzel havayla geliyorsunuz bize.
Hep, her zaman pozitif enerji.
Çok seviyorum.
İzmir sakin şehir, böyle güzel yazın şehri, tatilin şehri.
Evet.
Birçok insan için kafada böyle.
Aynen.
Bizler için de aslına bakarsanız öyle. O güzellikleri getirdim sizlere ben de.
Değil mi? Yeter ki olumlamamız olsun. Bu güzel pozitiflik olsun.
Aynen, aynen.
Hiçbir yer uzak değil.
Tabii tabii. Kesinlikle öyle.
<laughs> Aynen hocam.
Hocam tekrar hoş geldiniz diyorum.
Teşekkür ederim Fatih Hocam, sağ olun.
Bugünkü konumuz şu. Yanlış ve hatalı alışkanlıklarımız çene ve yüz sistemimizde bir sürü problemlere sebep oluyor.
Tabii.
Bunlar nedir? Ne gibi olumsuz etkilerle karşılaşmamızı sağlar?
Biz aslında ortodonti deriz ki anne karnından başlıyor. Annenin iyi beslenmesi, gerekli işte vitaminleri ve bir takım işte alması gereken esansiyel gerekli şeyleri alması çok önemli. Bebek doğduktan sonra beslenmesi çok önemli. Beslenmesini anne sütüyle yapması ve çevre yüz kaslarının, çene yüz kaslarının çok iyi gelişmesi çok önemli. Ondan sonra biberonu kullanıyorsa belli bir yere kadar kullanması çok önemli ya da yalancı emzik kullanıyorsa onu bir yere kadar o alışkanlık haline gelmemesi.
Hı hı. Belli bir yer ne zaman hocam?
Yani biz 3,5 yaş falan diye söylüyoruz yani.
Hı hı.
3,5 yaştan sonra hala devam ediyorsa artık bunu bir şekilde daha erken aslına bakarsanız daha idealdir ama daha da fazla devamı sürecinde işte bir takım psikolojik destekler alınmasını ya da artık bir şekilde bıraktırılması için çalışmalar yapılması gerektiğini söylüyoruz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla bunları eğer yapmazsak bir takım ağızda, yüzde, çevrede, çevre dokularda bir takım sıkıntılar oluşmaya başlıyor. Ya da bir takım alışkanlıklar diyoruz. Nedir? Parmağını uzun süre emen çocuklar var.
Hı hı.
Küçükken başlıyor. Küçükken biraz daha normal emme alışkanlığı biliyorsun, doğal bir refleks. Ama bu emme alışkanlığı çocuklar birazcık daha üzüldüğünde, sıkıldığında, acıktığında ya da cezalandırıldığında parmaklarını emmeye artık bunu alışkanlık haline getiriyorlar.
Hı hı.
Geceleri parmak emmeden yatmamaya başlıyorlar. Ne yapıyor? En basit örneği üst dişler emildikçe sürekli parmak öne doğru gidiyor.
Öne doğru kayıyor.
Alt dişler iyice geriye doğru gidiyor ve çapraşmaya başlıyor.
Hı hı.
Alt çene bir miktar dikey yönde büyümeye başlıyor, geride kalmaya başlıyor. Böyle ya da tırnak ısırma ya da işte kalem ısırma ya da işte herhangi bir uyurken battaniye emme gibi alışkanlıklar. Böyle şeyler ya da yanlış yutkunma. Bebeklik dönemindeki yutkunmanın daha kalıcı hale gelmesiyle, dilin dişlerin arasına girmesiyle ağız yüz yapısında bozukluklar, ön bölgede açıklıklar oluşmaya başlıyor. Ya da solunum, ağız solunumu ya da burun solunumu.
Hı hı.
Solunumu mutlaka burundan olması gerekiyor ki çene yüz sistemimiz normal gelişsin.
Hı hı.
Eğer burundan soluk alıp vermiyorsak bu da bizim tüm yüzümüze olumsuz yansıyor.
Ağız solunumun çene yüz sistemine etkisi nedir? Bu normal solunum alırken nasıl bir etki alırız?
Şimdi siz normal konuşma, diksiyon eğitimlerinde öğretilen evet burundan alın, ağızdan verilir ama normal rutinde nefes alıp verme burundan yapılmalıdır.
Hı hı. Hı hı.
Alıp verme. Normal duruyorsunuz. Dudaklar hafif temas halinde, dudaklarımız kapalı.
Hı hı.
Yalnızca burundan soluk alıp vermemiz gerekiyor.
Birçok birey belli dönemlerde ağızdan nefes alır, soluk alıp verir. Normal. Bu da işte burun tıkalıdır. Bu normaldir ama gelir geçer. Hatta her zaman için biliyorsunuz iki burun deliğimiz de açık değildir. Bunlar nöbetleşe çalışırlar. Bazen %70 kapasiteli birisi çalışır, birisi açıktır, birisi kapalıdır. Bunlar nöbetleşe çalışırlar. Bunlar normal ama burun solunumundan yapmak esastır. Eğer burun solunumu yapmıyorsa birey, ağız solunumu yaptığını düşünün. Her zaman için alt çene geride birazcık uyurken alt çenesinden ağızdan nefes alıyor.
Serbest bırakacağı için.
Alt çenesi geriye düşer. Yanak kasları üst çenenin üstüne baskı yapmaya başlarlar. Dil aşağıda konumlanır. Dil aşağıda konumlanınca normalde damağın üstüne bir şekilde dilin baskısıyla beraber yutkunma sırasında çenenin genişliğine etkisi varken dudak, çevre yanak kasları üst çenenin daralmasına, dilin de aşağıda konumlanması üst çenenin daha da daralmasına neden olur ve dar damak, damak kubbesinin derin olması, bir takım bir sürü problem çene yüz sistemi bakımından karşımıza çıkar. Ya da alt yüz yüksekliğinin çok fazla açık olması, artmış olması, şöyle hastalar ağızdan soluk alıp vererek çeneleri biraz daha böyle geriye doğru hareket etmeye başlar ve yüz yüksekliği artmış olur. Bunlar hep zamanında müdahale edilse ileride problem oluşturmayacak alışkanlıklar ama bunları müdahale edilmeyince de bize ortodontik problem olarak yansıyorlar.
Bilmiyoruz hocam bunları, yani şu anda izleyicilerimiz de aynı şekilde gerçekten sesi açmışlardır. Biz bunları sizin anlattığınız şeyleri aslında siz anlatırken ben kafamda kendim de yapmaya çalışıyorum o anda. Aa evet bu böyleymiş gibi. Biz kendimiz gerçekten bilmiyoruz nasıl nefes alacağız. Gerçekten ağzımızı açıkken uyumamız bizi sıkıntıya sokar mı?
Tabii çok ağız kuruluğu yapıyor.
Bunların hiçbirisini bilmediğimiz için yapıyoruz.
En başta ağız kuruluğu yapıyor.
Hı hı.
Diş etlerinin ödemli, şiş olmasına neden oluyor. Ağız kokusu yapıyor. Yani o kadar çok başka vücudumuzun tüm sistemini etkileyecek olumsuzluklar oluyor ki.
Evet.
Bunun yanında ağızda birden dişlerin işte gelişim, büyüme gelişim döneminde çapraşmasına.
Hı hı. Dişlerin çürümesine kadar neden olabilir değil mi hocam?
Tabii ağız kuruluğu, tükürükle beraber ağız temizleniyor bir yandan da.
Hı hı.
Hiçbir şey yapmasanız bile tükürük bir şekilde koruyucu ve kayganlaştırıcı özelliği var. Kurudukça daha çok şeker birik, mesela bir şekerle bir şey yediniz, orada kurudu.
Hı hı.
Düşünün, çok daha fazla hızlı çürük oluşumuna neden olurlar ve daha büyük problemler açarlar başımıza.
Hı hı.
Ben şimdi de şu soruyu sormak istiyorum. Open bite dediğimiz yani açık kapanış problemi neden olur, tedavisi nasıl yapılır?
Şimdi açık kapanış aslına bakarsanız kademe kademe açık kapanışlar var. Bir yalancı açık kapanış var. Nedir bu? Süt dişleri dökülür ön bölgede. Daimi dişler sürmeye başlar. O dönemde böyle bir açıklık vardır. Bu yalancı açık kapanıştır. Geçecektir. Normale dönecektir.
Evet. Evet.
Ama bir sonraki iş aşaması dişsel açık kapanışlar. Bunu nerede görüyoruz? İşte dil araya girmeye başladıysa yutkunma sırasında, hasta parmak emiyorsa ya da herhangi başka olumsuz emme alışkanlıkları varsa ön taraftaki açıklık biraz daha dişsel seviyededir. Hala problemi biraz daha basittir.
Ama o alışkanlığı ortadan kaldırırsanız o öndeki açıklık kendiliğinden spontan olarak bile düzelebilir. Bu açık kapanışların seviyesine göre tedavileri de değişir. Sadece biz hastanın gülümsemesini isteriz. Gülümsemede bakarız. Üst dişleri yetersiz görünüyorsa üst dişlerinin sadece uzatılarak, dişlerin kemiğiyle etiyle beraber uzatılarak ön tarafın kapatılmasını sağlarız. Daha şiddetli bakılsa arka bölgelerde bir miktar gömmeye çalışırız. Gömmek demek dişin boyunun kısaltılması değildir. Hep buna vurgularım özellikle.
Evet, lütfen.
Çünkü hastalar gömeceğiz deyince dişimiz kısacık kalacak diyor.
Hemen.
<laughs> Hayır. Dişin kemiğiyle, etiyle beraber daha yukarıda konumlanınca ön bölgedeki açıklığımız kapanır. Düşünün şimdi bir menteşe düşünün. Arkasındaki dişi, en arkadaki dişi ben bir miktar gömüyorsam ön taraf daha çok kapanır. Arkadaki 1 milimetre gömmem önde 3 milimetre ön tarafın kapanmasına neden olur. Dolayısıyla tek arka dişlerin, yalnızca büyük azı dişlerin temas ettiği kadar şiddetli açık kapanış vakalarını biz arkalarda gömme yaparak ön tarafın bir miktar kendiliğinden spontan düzelmesini sağlarız. Bu vaka çok daha şiddetliyse ve artık dişsel seviyeyi aşmışsa o zaman da ortognatik cerrahi uygulamalarıyla bir takım çene cerrahisi, plastik cerrahi desteğiyle beraber biz dişleri sıralarız, ameliyatla bu açık kapanışın kapanmasını sağlarız. Burada dikkat edilecek hastanın gülümsemesi. Normalde gummy smile olan bir open bite hastasını, açık kapanış hastasını ön dişlerin uzatılmasıyla tedavi ederseniz gummy smile'ı daha da berbat edersiniz.
Daha da.
Onun için hastanın bireysel olarak fonksiyonel muayenesinin iyi yapılması, neye ihtiyacı varsa ona uygun olarak ortodontik uygulamanın yapılması gerekiyor.
<laughs>
Hocam şunu soracağım. Şeffaf plaklar ile şimdi dişteki çapraşıklıklar düzeltilebiliyor. Öndeyse arkaya, arkadaysa aralar açılabiliyor. Peki uzaması nasıl oluyor? Yani dişi nasıl uzatabiliyorsunuz?
Şimdi normal şartlarda biz planlarken her dişi istediğimiz milimetre uzatabiliyoruz, gömebiliyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Bir takım eğer gömme değerlerin fazla üstündeyse o zaman bir takım desteklerden yardım alıyoruz.
Hı hı.
Ben arka dişi gömmek istiyorum mesela.
Evet.
Buraya küçücük bir vida yerleştirebiliyorum.
Hı hı.
Bir denizlerde çapayı düşünün. Böyle destek alınan çapayı.
Evet.
Buradan ben buradaki kemiğe yerleştirdiğim vidadan destek alarak arka bölgeyi çok rahat lastik kullanarak çok rahat gömebiliyorum.
Peki uzatma?
4 tane vida yerleştireceğim. 4 tane vida ile çeneyi gömebiliyorum. Uzatmayı nasıl yapıyoruz? Bakın ataçman denilen şeyler var. Üstüne böyle plastik dolgu parçacıkları yerleştiriyoruz. Kompozit. O dolgu parçacıkları her bir şeffaf plakta 0.2 mm 0.2 mm daha aşağıda konumlanıyor. Dişi plağa taktığı zaman hasta oturunca ilk başta oturmuyor, onu kanıttırmaya, dişi uzatmaya çalışıyor. Bir süre sonra, bir hafta sonra bir bakıyorsunuz o içi dolmuş, diş uzamış.
Hı.
Dolayısıyla işte şeffaf plaklar ya da dişler böyle bir ekvatorları vardır, böyle bir tombik bir halleri vardır. Onların altını sarıyor şeffaf plak ve Uzatmaya çalıştıkça o dişi oralardan destek alarak bir miktar daha uzamasına neden oluyor ve şeffaf plaklarla biz açık kapanış vakalarını çok rahatlıkla tedavi edebiliyoruz. Arka bölgeyi gömebiliyoruz, alt çeneyi ya da üst çeneyi, ön bölgeleri de alt çene ve üst çeneyi istediğimiz şekilde uzatabiliyoruz.
Size gerçekten şeffaf plak ustası, şeffaf plak profesörü demek istiyorum hocam.
Evet. Yani şeffaf plak konusunda Türkiye'de en deneyimli hocalardan birisiyim.
Gerçekten.
Çünkü biz normal üniversite eğitimimizde de, doktor eğitimimizde de bize şeffaf plaklarla ilgili o zamanlar bu teknoloji yoktu.
Evet.
Bunu birazcık daha kendimiz kendimiz yetiştirdik ve bu alanda ben de Türkiye'de bu konuda eğitim veren sayılı hocalardan birisiyim.
Evet.
Çok fazla sayıda vaka yapmak ve tecrübe etmek çok önemli. Onun için çok vaka tecrübe ettim, çok vaka planladım, binlerce vaka planladım ve çok güzel bunların sonuçlarını da gördüm. Birebir uyguluyorum da, her gün paylaşıyorum da sosyal medya hesaplarımdan nereden nereye getirdiğimizi vakaların, eksik olmayın, sağ olun.
Evet. Evet. Ben de sizleri takip ediyorum. Çok güzel paylaşımlar var.
Dolayısıyla şeffaf plaklarla her şeyin yapılabileceğini Türkiye'de de ispat etmeye çalışıyorum ben de.
Evet. Ben de tek sizde görüyorum gerçekten hocam.
Aha. Yani eski birazcık kendimizi yenilememiz gerekiyor.
Hı hı.
Çağa ayak uydurmamız ve adapte olmamız gerekiyor. Düşünün bir yandan çocuğunuzun ağzına o kadar tel takılıyor. Çocuğunuz da dişlerini fırçalamıyor.
Ya uğraş.
Dişlerini çürütüyor, braketler kırılıyor, dudaklara batıyor, sürekli uzuyor, uzuyor, uzuyor. Onun için şeffaf plaklarla böyle hijyenik, böyle basit bir yöntemle yalnızca plaklarını değiştirerek, yemekleri çıkarıp dişlerini güzel bir şekilde fırçalayarak, daha az ağrı çekerek çok hızlı bir şekilde bu tedavileri gerçekleştiriyorken kimse istemez ki çocuğu daha zor şartlarda tedavi olsun.
Hı hı. Hı hı. Aynen. Görüntüde de aynı şekilde dediğiniz gibi.
Tabii, tabii. Hiç görünmüyor.
Görüntüde de çok güzel.
Ve büyükler için de özel bir yere gideceksiniz. Düğün, nişan, tören. O gün takmayabiliyorsunuz. Zaten görünmüyor, hiç göstermeyebilirsiniz de.
Kesinlikle gerçekten. Hocam bir de çene cerrahisi ameliyatlarıyla peki nasıl açılış kapanışı engelliyoruz?
İşte açık kapanışı biz tekrar şeffaf plakla dişleri sıralıyoruz dümdüzgün bir şekilde.
Hı hı.
Ondan sonra cerrahımızla beraber planlamalar yapıyoruz. Diyoruz ki arka bölgeyi 3 mm gömeceğiz. Ön bölgeyi 3 mm otorotasyon, çene kendiliğinden rotasyona uğrayacak ya da bir takım planlamalar yapıyoruz, hesaplamalar yapıyoruz. Ve ameliyat sırasında rehber plaklar hazırlıyoruz. Çene cerrahi splintleri. O splintleri cerrahlarımız yerleştiriyor. Ona uygun olarak çeneleri kapatıyorlar ve ameliyatı bitirmiş oluyoruz. Biz oklüzyon konusunda deneyimli, onlar ameliyat, işte anatomi, fizyoloji bakımından deneyimli.
Evet.
Dolayısıyla çok güzel bir multidisipliner iş ortaya koyuyoruz.
Aynen gerçekten.
Çok güzel vakalar ortaya çıkıyor. Bambaşka yüz oluşuyor.
Sizin zaten tecrübeleriniz, bilgileriniz çok yeterli hocam. Yine bizi çok güzel konularda aydınlattınız.
Eksik olmayın. Sağ olun.
Çok teşekkür ederiz vermiş olduğunuz bilgiler için.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Ortodonti uzmanı Profesör Doktor Tancan Uysal bizlerleydi ve bizlere çok güzel bilgiler verdi. 8'de sağlık tüm hızıyla devam ediyor.